Kanalıma hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olmayı unutmayınız. Asgari ücrette son rakamlar belli oldu. iki bin yirmi bir asgari ücret ne zaman açıklanır? Aile Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanı Selçuk iki bin yirmi birde uygulanacak asgari ücreti belirleme çalışmaları kapsamında ilk toplantı dört Aralık'ta yapılacak dedi. Açıklanan son verilere göre şimdiden iki bin yirmi bir asgari ücret zammı şekillenmeye başladı. Peki iki bin yirmi bir asgari ücret ve iki bin yirmi bir A G İ zammı ne kadar olur? Asgari Ücret Tespit Komisyonu her yıl olduğu gibi bu yılda Ankara'da toplanacak. Toplantılara komisyonda işçileri temsil eden Türk İş, DİSK ve Hak İş katılacak. bir Ocak iki bin yirmi tarihinden itibaren zamlı maaşlar ödenmeye başlanacak. Asgari ücrete geçtiğimiz yıl başında yüzde on beş zam yapılmıştı. Bu yılda benzer oranda bir zam yapılması bekleniyor. iki bin yirmi bir için brüt asgari ücretin üç bin dört yüz T L civarında olacağı öngörülüyor. Net asgari ücretin ise iki bin altı yüz elli lira ile iki bin sekiz yüz lira arasında bir rakam bekleniyor. iki bin yirmi bir asgari ücret ne zaman belli olacak? Aile Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanı Selçuk iki bin yirmi birde uygulanacak asgari ücreti belirleme çalışmaları kapsamında ilk toplantı dört Aralık'ta yapılacak dedi.